Kanka selam. Yeni bir içerikle baş başayız. İçeriğin ismi bir saatte bir şarkı yapmak. Ama başka kanallar gibi söyleyeyim mi lan? Neyse, ufak bir punch. Başka kanallar gibi bunu fake yapmayacağız. Gerçekten bir saatte bir şarkı yazacağız ve arkanızı dönünce ufak bir şok geçireceksiniz. Burada Samsun Mafya ve Keskin. Ve Keskin aynen. Arkadaşlar bu Kuşa geliyor arada buraya kayıda. Ben de stüdyoya ufak bir reklam da olsun. <laughs> He, iki günde bir geliyor ve acayip freestyle atıyor. Ben de dedim ki bir saatte yazabilir ya. Yazarsın değil mi bir saatte?
Yazmadan da yaparım bir saatte.
Valla tamam, okey. O zaman hile yapmamak için arkadaşlar böyle yapacağız. Ee, tam bir saat, bir dakika şuradan açayım. Ama bir şey söyleyeyim. Beat'i daha önceden seçtik. Çünkü beat'i seçmek...
Beat Batu'nun.
Beat Batu'nun, aynen Batu'ya buradan selamlar. Beat'i seçmek biliyorsunuz, yani bilenler bilir. Günler alıyor bazen, haftalar alıyor. Onun için zamanımız yok ama şu an saat on sekiz otuz. Beat'imizi gösterelim mi? Let's go. Beat'in skip'ini de iyi yapmışsın ha. Tam sana göre yine. Bir de... E, skip'i niye çıkmadı beat'in? Başı değil mi bu? Sen gelsene, prodüktör sen değil misin kardeşim?
Benim abi şimdi kameranın başındayken her şey yapmadım.
Bak zaman başladı ha, söyleyeyim sana on sekiz otuz oldu. Bir dakika kaybettik bile.
Prodüktör kafa yapmakla meşgul.
<laughs> Vallahi. Tam old school Wu-Tang tarzı ya.
Bak, hikayenin aslı şu.
Detroit değil mi?
Detroit.
Detroit aynen.
Ben çöplükten geliyorum.
Ben çöplükten geliyorum. Hiç fırsatım olmadı.
Ama sorun değil. Sokakları bilirim.
Sokakları iyi bilirim.
Sokakları iyi bilirim.
Sokakları bilirim. Sokakları bilirim.
Tamam o zaman şimdi genelde nasıl yapıyorsun sen? Yani bir şarkı yazdığında beat'i açıyorsun değil mi?
Ben buna
Ondan sonra freestyle mi atıyorsun ilk önce?
biraz free atıyorum, ben flow'u bulurum free atarak.
Nasıl yapıyorsun? Çünkü birçok newcomer izliyor biliyor musun? Hadi bakalım, let's go o zaman.
Free atarak flow buluyorum, üstüne direkt yazıyorum.
Aynen, haydi bakalım o zaman. Bir saat zamanımız var. Kayıtla beraber bir saat ha.
Gel otur. Seni ısırmam.
Gel otur seni ısırmam. Ben ve ateşi her gün kan for den Cops immer Opsis Bulim und Sops. <laughs> İlk şarkımda. <laughs> Siktir. Keskin kafasına girmeye çalışıyorlar şu an. Köşede var kısa keleş, köşede var kısa keleş, meleş. Köşede var kısa keleş.
Ayıkamazsın ye. Beni anlayamazsın. Beni anlayamazsın.
Şarkı ismi beni anlayamazsın.
Yakalayamazsın. Ayıkamazsın.
Yakalayamazsın. Tamam, onu en sonuna karar veririz daha.
Bence ayıkamaz.
Moody.
Moody Samsun Mafya. Bir freestyle atsana üstüne. Atarsın ya bir tane freestyle.
Sana yazdım şimdi.
Freestyle.
Ya da yazdığım bir şeylerden bir şeyler oku
Aynen, yazdıklarımdan bir bakayım.
Benim biter ya on beş dakikaya.
Paraları katlar modiyle, harbiden paketler sağlam. İş gelir asmının ayağına patlat. Ortama girince düştü suratlar. Mermiyi doldurdum hedefe yapıştır. Tetik düşür baba işler karışır. Cesaret edersen yıllar yakışır.
Şimdi sen patlatacaksın bir şey Keskin.
Adidas kombini bünye alışık.
Tuvalete gidiyorum.
Ha tamam, tuvalete. <laughs>
İniyor sokaklara, keso parçalar asmını bir dakikada, kiloları eritir keso bir haftada, ca canımız emanet bir Allah'a ya.
Yeah, yeah, yeah.
Plakam yok gaza bas Motorola, İnerim blok ama yine paket olmam. Dostlarım çok hızlı tam Maradona, herkesin dilinde modi para onda. Çıkıyoruz otobana, arayanı bekliyoruz sokaklara. Bütün memleket şahit tüm olanlara, cebimizi doldurdu tomar para ya.
Yeah.
Dosyalar istinafa, cinayetçi ekip okumaz kitap falan koyarım bir aptala, hesabım bir bankada, üç buçuk aya yetiştirdim bir bankada ya.
Yeah. Sağlam sağlam. Bu arada yedi dakikamız geçti daha. Kayıt için daha e, zamanımız var. Yazmak için daha zaman.
on kere yaparız emin ol.
Ha?
on kere, on kere yaparız.
on kere bir saatte. Güzel bir iddia.
Gece sonu risk al, gece sonu mahallede oynuyorum Chris Brown gibi aynı. Hey öldürüyorum Chris Brown satanları. Hey iniyorum freestyle.
Aynen sesli.
Mahallede isyan çıkar ama kesodayı bastırıyor pis var. Belimdeki emanete oynuyorum restan. Selam verir agalar, ben istiyorum bizden.
Yeah.
Bulamıyorum yolun sonu paket. Kafam sanki roket, ben oynardı doşet.
Bence yaz onu, yaz direkt. Kaç dakikamız kaldı? otuzda başladık değil mi? Ee, on bir dakika geçti. on tane yazarım dedi ya, ben azıcık daha zorlaştırayım o zaman bunu. Diyeyim ki üç tane kelime vereceğim. O kelimeleri kullanacaksın.
Ne?
İlki standart e, şey keleş, kısa keleş. Ondan sonra hasım olsun. Sen söyle bir tane daha. Hasım, keleş, neye uydurabilirsin?
Bak hikayenin aslı.
Cesur. Hasım, keleş. Hasım, keleş, bir de cesur. Hadi let's go.
Ben
Beni ayıkamazsın.
Yeah, yeah.
Gezerim iki keleş yokken hiç asım bu.
Oh, oh.
Beni korkutamazsın. Evlendirdim bir köşede ölüm yası ben.
Yeah.
Beni ayıkamazsın. Aynen nakarat aynen.
Bu nakarat mıydı şimdi? Nakarat tamamsa gerisi kolay.
Beni korkutamazsın. Evlendirdim bir köşede ölüm yası ben.
Wow. Ve arkadaşlar bu videoyu yayınlayacağız. Ondan sonra bir süre sonra bu şarkının kendisi çıkar zaten. Ee, Mix Master halini dinlersiniz ama birazdan kayıda gireceğiz. Yuşa nasıl kayıt aldığını göstereceğiz size.
Asaletim kandan, yatırırım on dörtlü dere makar yandan. Kardeşlerim asla ıskalamaz kaltak. Gece yatar erkete koçbaşıyla bam bam.
Oh, eh, yeah.
Çekerim mahallede restar ölüme yaşarım sokaklarda
Schieß auf diese Pisser, Bru, Flieger so wie Pegasus, Almanca atayım dedim. Vallahi şu an on yedi dakika geçti, daha var zaman.
Bak hikayenin aslı şu.
Yani kırk dakikan daha var.
otuz dakika mı?
kırk dakikan daha var.
Ben çöp.
Beat acayip sağlam arkadaşlar. Bu Wu-Tang serisini dinliyorum. Onlar da böyle old school sample'ler kullanıyordu.
Acayip sağlam.
Doğru bağlantılar.
Auf die Pisser zu, Flieger so wie Pegasus, Pegasus. Daha iki şey yazdım, var yazdım amına koyayım. Nakarat tamam. İlk verse de tamam. İstersen onları kaydalalım.
Verse yapacağım zaten, nakaratı ikileyeceğim.
Tamam, onları o zaman gir istersen şimdiden.
Son iki dörtlük var, onu da yazayım.
Tamam, okey. Haydi. İşte böyle e, kurgu videolar olmayınca arkadaşlar, böyle videolar kurgu olmayınca azıcık sürüyor yazmak tabii ki. Yani kurgu... <laughs>
Sesler ömrümü, yaşarım sokaklarda fast life, yay. Gayrimeşru destan, inan burada kardeş kadar yetiştirdim esrar.
Wow.
Yay. Beni korkutamazsın, evlendirdim bir köşede ölümü yasa ben.
O zaman şimdi tam yarım saatimiz, yirmi yedi dakikamız kaldı arkadaşlar. İyi var. Burada görebilirsiniz.
Kayda geçelim.
Ha, kayda geçelim. Hadi let's go tarihe. Arkadaşlar şu an kayıtta beni anlayamazsın.
Yay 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 yay.
Konuşmak istiyor. Gel otur. Seni ısır.
Beni anlayamazsın, olmadın delikanlı ayıkamazsın, cesur omurgasızsın ho.
Zamanlamamız da iyi. Daha yarım saat. Daha bir dakika buradan konuşabiliyoruz.
Sıkıntı yok, ben sana dedim on.
Daha yarım saatimiz var. Zamanlamamız da çok iyi.
Ben sana dedim on dakikada yapıyorum diye.
Kardeşim.
Çekemem ahirette restart ömrüme, yaşarım sokaklarda fast life, yeah. Cesaret ettik de hasımlarım fıs, yine dız.
Yeah. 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 Şarkının ismi neydi?
Ben.
Ben. iki üç kere daha değişmezse arkadaşlar şarkının ismi Ben.
Beni anlayamazsın.
Şarkı ismi beni anlayamazsın.
Yakalayamazsın. Ayıkamazsın.
Yaklayamazsın. Tamam, onu en sonuna karar veririz zaten. Ben daha sevmiyorum da. Sevmeyeyim. <laughs>
Yapmayayım kardeşim.
Baştan veriyorum, bir dinle istersen.
Ver.
Keskin'in bir şeyi var ya, FIFA Gods'ta izleyin. Her şeye sevmiyorum diyor. Her şeye sevmiyorum diyor.
Beni anlayamazsın, yaşayamazsın. Elim iki ne yap biliyor musun? Dur Bek ver bek alayım ben buna devam.
Rap kayıt almayı bilmeyen arkadaşlar da böyle back mac görmüş olurlar, biliyor musun?
O kadar bilirler ya.
Yani arkadaşlar back mac falan filan belki bazılarınız bilmiyorsunuzdur. İlk önce ana vokal okuduktan sonra ya alt vokal alırsın. Belki bir tane daha alt vokal alırsın daha böyle. Ondan sonra da back vokalleri okursun. Ben de stüdyosuna gelin öğreteceğim size.
Kerem akar yandan kardeşlerim asla ıskalamaz kaltak gece kadar erkekte koçbaşıyla bam bam. Şşş, gibi patlar kardeşlerim yatar ceza köşelerden rahatlar. Çekemem ahirette rest.
Sağlam. Sağlam, sağlam. Ey tamam, şarkı yapıyoruz dedik. Bir saatte back vokaller tamam. Şimdi ne eksik var?
Ee, ikinci verse'e back vokal alacağız.
Bek tamam değil ya, bir devamını da alalım onun.
Tamam, back,
İkinci verse'e back vokal.
İkinci verse ben devamını ver.
adlibsler var. Adlibsler var sonra.
Sonra ettik ver bitirme artık.
Bu şarkının devamı var değil mi daha?
Yok bu kadar.
Bu kadar. Back veriyorum şimdi.
Aynen.
Diğerine back veriyorum.
Aynen ver bek. Yandan ama bendik silahlar.
on altı sıfır dokuz yani yirmi dört dakikası daha var.
Gibi bir kız.
Arkadaşlar bir şarkıyı şarkı yapan backler.
Sanki asıllarım söz. Kardeşim yanımda modelim yaptız.
Valla backleri unutmayın. Backleri önemseyin.
Strip de iyi ya, bitti kayıt yani aslında bir şey bitti yani.
Valla bence çok sağlam. Çok sağlam.
Ee, adlib almak istiyor musun?
Ver ettik de verelim.
Bir de adlib ver ama.
Zaman geçti.
<laughs> Boşuna iş açtın amına koyayım. Tamam bir de adlib, ondan sonra tamam çıkabilirsin.
Kaç dakika oldu?
Valla şu an e, yirmi dakikan daha var. Yani kırk dakika olmadı bile.
Eee ben baba siker sakatlar.
Şu an on dokuz on dokuz sıfır yedi şu an, yani e, yirmi üç dakikası daha var.
Güzel mi adlib için efekt?
Beni anlayamazsın, olmadın delikanlı ayıkamazsın ye. Beni anlayamazsın, yaşayamazsın, cesur omurgasızsın bu. Beni ayıkamazsın, gezerim iki kele şokken hiç azsın bu. Beni korkutamazsın, evlendirdim bir köşede ölümle yası ben. Asaletim kandan, yatarım on dörtlü derem akar yandan. Kardeşlerim asla ıskalamaz kal. Bam bam! Iskalamaz kaltak, gece yatar erkete koçbaşıyla bam bam.
Sağlam.
Şarkı bitti, daha bir şey yok, bu kadar.
Sağlam.
Alkışa gerek yok oğlum, para kazanıyor. <laughs>
Dost. Valla dost çok sağlam. Valla çok sağlam bir şarkı oldu ya. Arkadaşlar bir saat bile sürmedi. Valla sadece kırk dakika.
İyi mi lan?
kırk dakikada bir şarkı e, komple tamam, backleriyle, alt vokaliyle, e, her şeyle tamam.
Düzgün harbi düzgün çekecek lan.
Bu şarkıyı Mix Master yaptıracağız. Mix Master yaptıracağız. Ondan sonra klip çekilecek mi Yuşa?
Girdi mi? Çekilecek.
Klip çekecek. Ona <laughs> çekilecek. Ee, görüntüsüz koyarız araya. Biz, e, klip de çekilecek. Şarkının ismi Ben olacak değişmezse, ama şey de olabilir.
Neydi?
Her şey olabilir.
Ayıktım. Her şey olabilir. Bekleyin arkadaşlar. Hepiniz seviyorsunuz. Çıktım.